Üzüm sirkesinin yapımını bugün çekeceğiz. Bir tane beş litrelik kavanozun içerisine sırasıyla sarımsak, burada on diş sarımsak var. Bir çay bardağını geçmeyecek şekilde bulgur var. Bir çay bardağını geçmeyecek şekilde nohut var. Üzümleri üzerine tam bu şekilde salkımıyla bırakıyoruz. Sonuncusunu da bıraktık. Tam doldu. Bir çay bardağı dolusu kaya tuzu öğütülmüş vaziyette. Bir çay bardağı dolusu toz şekeri koyuyoruz. Son olarak iki nohut büyüklüğüne denk gelecek şekilde limon tuzu koyuyoruz. Eğer limon tuzunu fazla koyarsak fazla ekşi olur. Bu malzemelerin üzerine kavanozumuz doluncaya kadar içme suyu döküyoruz. Kapak hizasına geldiğimizde bırakıyoruz. Karıştırabilmek için ağzını kapatıyoruz. Bir tane tülbent plastikle kapattım. Gün ışığı almayan bir odada beklemeye bırakıyoruz. Bir hafta sonra tekrar kontrol edeceğiz.
Aradan geçen bir haftadan sonra kavanozu alıyoruz. Tülbenti çıkarıp bir göz atıyoruz duruma. Gidişat fena değil. Kef küf yok. Tekrar orijinal kapağını kapatıyoruz şimdi. Fazla sıkıştırmıyoruz ki basınç yaparsa patlamasın diye. altı aylığına karanlık bir yere koyuyoruz.